Jako razrađeni.
Abdullah Şahin, Can Kuşu.
Godinama. Spremala si se s jednom
Aslında ortak yapım onlardan çıkıyor. Ben onların hepsine mail attım. Ve yirmi beş tane. Evet, evet. Working Onlar da çok
Malo vaše
Kültür Bakanlığı'ndan da
Stati
Şimdi de burada e, iki tane projemle Saraybosna'dayım. E, bir tanesi Bekir Bülbül ve Büşra Bülbül'ün senaryosunu yazdığı. Ondan sonra Bekir Bülbül'ün de yönetmenliğini yaptığı e, Bir Tutam Karanfil filmi. E, Bir Tutam Karanfil filmiyle biz e, T R T on iki Punto e, vesilesiyle e, iki yıl önce Sinelink ortak yapım marketteydik. E, o ortak yapım markette Belçikalı bir ortak yapımcı bulduk filmimize e, ve filmimizin e, proje geliştirme ve fon bulma sürecini beraber geliştirdik. E, geçtiğimiz e, Mart, Nisan aylarında da filmimizin çekimlerini tamamladık.
Dönüş geldi.
Diğer projem de e, Abdullah Şahin'in yönetmenliğinde Can Kuşu, Aquavita diye projemiz. O da e, Kültür Bakanlığı'ndan destek aldı ve yine T R T on iki Punto'da bu sene T R T Ön Yapım Ödülünü kazandı. Buraya da e, ortak yapımcı bulma, satış ve dağıtımcı bulma maksadıyla geldim. E, görüşmelerimiz devam ediyor yoğun bir şekilde. Ortak yapımcılarla, işte dağıtımcılarla e, yoğun bir program var. E,
Zato što ta djeca su premala da bi išta mogli napraviti.
Valla e, Saraybosna Festivali bize yakın bir festival. Hem coğrafya olarak hem de e, kültür olarak bize çok yakın bir festival. Benim de zannedersem yedinci gelişim. E, bura, buraya ile bayağı aşinayız ve birçok ortak yapımımız oldu buradaki ilişkilerimizle. İşte e, Anons filmimizde Bulgar ortağımız vardı. Yozgat Blues'da Alman ortağımızı yine buradaki platformda e, tanışmıştık. Ondan sonra e, Bir Tutam Karanfil filminde Belçikalı ortağımızla yine burada buluşmuştuk. Gerçi korona döneminde online olmuştu görüşmeler. Buraya gelememiştik. Geçen yıl buraya gelememiştik. Fakat online olarak da e, bir takım çözümlemeler yaptık. Bir ortağımız oldu e, Bir Tutam Karanfil projesinde. Tabii bunun gibi birçok festival ve birçok, yani onlarca platform var. Türk filmleri şöyle söyleyebilirim. Son on yılda özellikle bu festivallerde çok yer almaya başladı. Çünkü birçok ülkeye baktığınızda film destek fonları Türkiye kadar güçlü değil. Mesela Kültür Bakanlığı işte uzun metraj filmler, belgeseller, kısa filmler, animasyon ve birçok dalda birçok destek veriyor. Yapım destek, proje geliştirme desteği, ondan sonra Artı post prodüksiyon, dağıtım desteği de veriliyor.
I I don't think I'm stronger than my sister brother.
E, aynı zamanda T R T'nin de son özellikle dört yılda T R T on iki Punto'nun başlamasıyla beraber e, sektöre Türkiye'de çok büyük katkıları oldu.
I, I think Zainab is very stronger than me. She has awareness much more than I am at that age.
Özellikle Cemil Yavuz Bey ve Faruk Güven Bey'in de destekleriyle ve festivallere katılımıyla, bizzat buraya gelmeleriyle beraber buradaki e, iletişimler güçlendi.
Just I have to protect myself The moment that I can't support him or her or the family, I
Festival direktörleriyle çok yakın temasa geçtiler.
whatever they That was my mistake when I was young.
Ve hatta e, burada birçok ödül de veriliyor.
Maybe I should have confronted what Zainab is confronting or has confronted, so Zainab could be happy.
Mesela Work in Progress'te T R T'nin yirmi beş bin euro e, çok ciddi bir ödülü var. E, Saraybosna'nın mesela bir yılda dağıttığı fon tutarı yüz bin euro.
Maybe that's the problem, because I didn't have that fight against those authorities.
Yani onunla kıyasladığınız zaman gerçekten Türkiye güçlü olarak bu sektörde diyebilirim.
She is confronting them now.
Jako razrađen.
Abdullah Şahin, Can
Pripremala si se s jednom Ona
aslında ortak yapım Pota filmi Ahmet Toklu e, yönetmenliğini yaptı.
Myself from my own eyes, be able to capture something into camera.
İlk filmi Ahmet'in. E, Ahmet'in e, filmini tamamladıktan sonra e, İspanyol bir dağıtımcıyla biz anlaştık.
And I began to sit and think mostly like, what is Zainab or Mahmoud or Nizar really feeling?
E, Distribution yüz dört diye. Ve butik bir dağıtımcı.
And then I began to like sit in front of them, touching photo wasn't really giving anything about the reality in life.
E, ve hakikaten çok gayretli ve çok iyi çalışıyorlar. Kendi şahsi gayretlerinizle festivallere başvurabilirsiniz ama e, bir dağıtımcı veya bir sales agency gibi, yani satış firması gibi e, kendi başınıza o kadar mücadele edemiyorsunuz.
So I began to move to the side to get that voice. And I realized that sometimes just to show yourself, when you express it in their eyes or their faces.
O yüzden e, dağıtımcımızın bize çok büyük faydası oldu.
And I looked and researched, and I have like hundreds of hours of searching how to deliver it in emotions, because I based myself on the emotions because they express themselves completely verbally.
E, Pota filmi de T R T on iki Punto, T R T ortak yapım bir proje. Yine Kültür Bakanlığı destekli. Yani biraz önce bahsetmiş olduğumuz yeni genç yönetmenlerden birisi Ahmet'te. İlk filmini yaptı ve açılışını geçtiğimiz ay elli birincisi düzenlenen Giffoni Film Festivali'nde yaptı.
So I didn't need anything from them as ideas. And the film is constructed based on ideas.
Ben normalde ortak yapımcı oluyorum fakat konuştuğum insanların da mutlaka bir projesi oluyor. Ya biz de Türkiye ile bir şey yapabilir miyiz?
Uh, I'm not going to make an film about
Yani böyle bir ortak beraber bir şey yapalıma doğru gidiyor. Aslında güzel oluyor. Çünkü ben de neticede yapımcıyım ve e, Kültür Bakanlığı'nın böyle opsiyonları var. T R T'nin de küçük ortaklık opsiyonları var. Burada da bana bir alan açılmış oluyor. E, onu konuştuk ya, yani son yıllarda gerçekten Türkiye e, festivallerde kendini göstermeye başladı. Devlet desteği, T R T'nin desteğiyle beraber.
Yeah, just like for, for dance, for my next feature, feature film.
O yüzden bu yönde çok mutlu oldum yani. Dün bugün yaptığım görüşmelerde yani geleceği böyle daha güzel görebildim, öyle diyeyim yani.
I don't know the title yet. So maybe, yeah, I hope. I hope.
Pa, pa, većinski ovaj, podržao film i građanski.